Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Survivor yok. Ne alaka ya Survivor? Şehir yapımının bugün sizlerle birlikte yirmi altıncı bölümüyle sizlerleyiz. Bugün sizlerle birlikte e, ne yapıyoruz diye sorarsanız ne yapıyoruz? Bir dakika, ne yaptım ben? Heh, set quartz. Bugün yine bir bina yine bir bina aşamasındayız. Yine bir bina yapıyoruz sizlerle birlikte. Öyle işte. Ondan sonra işte nasıl diyeyim? Ondan sonra on bir diyeyim bari. Ee, bugün sizlerle birlikte bina yapmaya çabalayacağız. Evet, çabalayacağız çünkü çabalayacağız. Çünkü hiçbir türlü bir bina fikri aklımda yok. Öyle. Ben de işte saçma sapan değişik değişik malca gerizekalı saymaya başlamışım bir de saçma sapan şeyler. Bir bina yapacağım. Bilmiyorum valla. Yani bildiğin insanların yaşayacağı bir bina olmasını istiyorum. Hiç de bir bina, hiç bina fikri yoktu aklımda. Bilmiyorum nasıl geldi o fikir. Böyle yapalım. Ama bilmiyorum. Sanki daha çok değişik bir binaya benzemeyecekmiş sesine duruyor. Tamam. Heh. Set Q yazınca quartz brick yazıyoruz. Tamam. Bunun aynısını yana yapacağız. Ama daha aynısını değil. Şuraları kapla. <laughs> Buralar çünkü kapatamayız. Şey elim ya elimizle kapatırız da. Hmm, şuraya bunu koy. Buraya da bunu koy. Bir hava durumunu yapalım. Sonra set oak planks diyelim. Hmm, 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 hmm. Ha, güzel gözüküyor bu arada. Yani neden güzel gözüküyor onu da anlamadım. Lan yanlış. Ha. Dur ya aslında şöyle. Fon yazsa şey fon öyle miydi? Ee, set K yaz, G yazınca zaten Q yazınca çıkıyor. Bilmem, bence güzel gözüktü. Çok da güzel gözükmese güzel.
Bina çok güzel oldu. Ben o binayı nasıl aklıma getirdi hiç bilmiyorum. Ne dedim ben daha demin? O hiç bilmiyorum. Şu binayı yapıp yapmak istiyorum sadece. Ya böyle binalar değilse de hani daha çok şey binaları yapmak istiyorum ben. Ee, nasıl anlatabilirim? Gerçek hayattaki bina. Bence bu kadar yeter. Aynen. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz değil. dokuz çünkü bana çok az geliyor. on iki olsun. Ee, on iki, on iki, on iki, on. Bir tane daha mı koyacağız? Bir sayalım. on iki olsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki olacak aynen. Bir kat daha çıkacağız.
Lan pardon, yanlış yaparız şimdi. Son bilo, son katı da yanlış yapmayalım yani. Tamam. Yağmuru da, ha, yağmuru durdurmayı unuttum bir an. Çok büyük bir şeymiş. Tamam. Bence bu bina ile aynı boy oldu. Hatta biraz daha uzun. Ee, bence güzel. Dursun böyle. De kapatma olayını nasıl yapacağız? Şöyle yaparız. Bu ne olsun? <laughs> Bu ne olsun değil. Ne yazacaktık biz? Bunun, bu bloğun ismi ne? Pink. Ha, set. Pink. Terracotta. Aynen. Aa, oo. Güzel. Beğendim. Ay ay ay. Ne oluyor? Ne oluyor? Hastanenin yanlarına yapmamız güzel oldu bence. Burada bina gerçekten güzel oldu. Ben çok beğendim. Şunun yanına bir tane daha yapacağız. Kapısını yapacağım. Kapısını şimdi değil. Yani yapacağım. Dur bir ya, sabah yapalım. Kötü gözüküyor. Nasıl kopyalama yapıştırmamızı bu sefer nasıl yapacağımızı hiç bilmiyorum. Ama inşallah şey olmaz. İşte düşündüğüm. Şimdi oraya biz kopyala yapıştır yapmıştık. Şöyle gelelim. Lan. <laughs> Pardon da o ne öyle dedim bir an. Birleşmez zaten. Tamam. Aa iyi, tamam. Tamam. Olmuş. Düzgün olmuş değil mi? Bir bakıyorum yani, yanlış da olmuş olabilir. İyi tamam. Olmuş, güzel. Nam nam nam. Orayı kapatalım. Ay ne yapıyorum? Belki bir tane daha yapabilirim yana. Ama yanlara daha yeni şeyler yaparız. Karakol falan yapmadık. İtfaiye yapmadık. Onları da yapacağız. Onların da bir zamanı girecek. Ama ben şu an bina yapmak istiyorum. Çünkü bina. Çok güzel bir şey bina yapmak. Siz de yapın, yaptırın.
Lan bir yere kırmayayım da. Kötü bir şey çünkü bir yere kırmak. Kolunu kırmak mesela. Şu binadan uzun bir bina yapacağımı düşünmüyorum. Çünkü kötü gözüküyor gerçekten. Çok uzun çünkü. Aha. Ya güzel. Yani. Bana otuz tane mesaj geldi, evet. Bir dakika hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölüm bu kadar olsun. Bir dahaki bölümlerde, bir dahaki videoda görüşmek üzere. En son bu iki binayı yaptık karşısın yani. Bir dahaki bölümde, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bye bye.